Eline sağlık. Aa, bu ne, kerebiç tatlısı mı?
Yok ya, dondurma ya. Söyledim ya gelin.
Dondurma mı?
Özel ev dondurması.
Aa, çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Bir de Zuhal Hanım bir pasta yapmış gelin.
Ne diyorsun? Bu ev yapımı dondurma mı?
Size özel. Ev yapımı, evet. Bizde her şey ev yapımı zaten.
Yalnız efsane. Anam! Zuhal Topal'la Ay çok teşekkür ederim. Kim yaptı bu sarı pastayı?
Afiyet. Gel, tabii ki gelin. Ben bir şey yapamam ben.
Bir dakika, ben yanlış mı? Burasına ne olmuş?
Orası şeye değdi ya. Şimdi getirdiğimiz zaman.
Ha tamam, bir şeye değdiyse biri dişlemiş gibi burada bir diş izleri.
Yok yok öyle değil.
Bu ağız kalıbını tanıyorum da çünkü.
Aha. Kimse dokunamaz ona ya. Ben getirdim yani.
Ha hadi canım.
Erkek Fatma sonuçta.
Bravo.
Evet yani.
Yalnız dondurma gerçekten çok güzel.
<laughs> Güzel. İnan ki ev yapımı. Bir de bize Çatalca'dan gelir bunların süt məhsulları.
Sapanca'dan değil miydi?
Çatalca. Çatalca.
Çatalca mı?
Evet.
Ben onu bir saattir Sapanca diye anlıyorum.
Ya Çatalca ya. Ben Sapanca dedim mi ya hiç?
Sapanca dedin.
Çatalca.
Sapanca.
Çatalca.
Sapanca.
Çatalca.
Sapanca dedin. Sapanca.
Çatalca.
Sapanca dedin.
Tamam ya sen diyen olsun boş ver.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Hemen de pes ettin. Sadık en çok senin yemeğini mi beğeniyor, gelinin yemeğini mi?
Ben geldim.
Derken
Ha geldi mi?
Ne
gelinimiz hoş geldin.
Ha.
yaptın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alışveriş yap.
Pergane.
Evet, efendim.
İşte çıktı meydane.
Evet.
Nasıl geçti market?
İyi, iyi, çok iyi.
Sen bırak torbalarını.
Anne, lütfen bana yardım eder misin? Ben gireyim.
Yalnız eline sağlık, dondurma efsane.
Afiyet olsun. Ya, doğru mu?
Makineyle mi yaptın?
Yok.
Kendin karıştıra karıştıra. Bravo, git gel.
Evet.
Konuşalım bunu. Ay Allah'ım, gerçekten o kadar güzel ki. Bunun devamı var mı Saadet abla?
Var var. Büyük kabda yaptı. Bütün ekibe.
Onu versene kızıma götüreyim. Benim kızım dondurma çok seviyor.
Kızına da tamam canım, kızına da. Bizim torunlar yiyor ya.
Doğal böyle.
Evet.
Aa, kaptırdım gidiyorum ha.
Benim torunlar var ya, anca bunu yerler. Biz normal dondurma almayız onlara var ya.
Ne deseniz haklısınız Zuhal Hanım. Gerçekten güzel dondurma. Sabahtan beri yiyorum yiyorum doyamıyorum.
Ele geçirmiş.
Ha.
Saadet abla!
Efendim.
Ne işi var bunun elinde bu dondurmanın?
Ne yapayım ya, miksi ya. İdare edelim geçsin ya. Bir dondurmayla da onun kalbini kırmayalım ya lütfen.
Onun kalbi kolay kolay kırılmaz ablacığım.
Öyle mi? Zaten öyle duymuşum da dur bakalım.
Öyle öyle. Bakma sen ne acıyorsun, ne üzülüyorsun buna ya.
Anlaşabiliriz mi?
Buna sempati gösterme.
Sabahtan beri yiyoruz yiyoruz doymuyoruz.
Lina'nın da hakkını yediğinin farkında mısın?
Daha var Zuhal Hanım.
Bunlara da mı dondurma yedirim?
Evet, tavuğa dondurma yedirmiş.
Organik olduğu için çok daha lezzetli. Bunlar Sapalca'dan geldi.
Çat.
Sapalca,
Evet.
Ya.
çatalca ile sapanca karıştıra.
Ya bu Çatalca'nın ismi kaç kere değişti bilmiyorum ki.
Ne kadar başarılı. Dondurma daha sıcak senden.
Ben kısaca Sapalca diyorum. Çünkü Çatalca mı Sapanca mı anlamadım.
Evet yani.
Ama sen sapanca dedin.
Ya siz benim yüzüme durdunuz ya, ben ne diyeyim size?
Yüzüne mi durdum?
Ben.
Aa, seni de yüzüne gözüne dursun. Niye öyle yaptın? Aa, nasıl lökür lökür yiyor. Yavaş yavaş boğazın şey olur.
Çok güzel değil mi Zuhal Hanım?
Yalnız gerçekten çok güzel ya. Kusura bakmayın sevgili seyirciler, böyle lök lök götürüyoruz ama böyle bir şey olmaz. Bak çikolata parçaları da var.
Bir de
Pasta da var.
Pastanın içi var ya, hep her türlü meyve var içinde, ortasında.
Ne diyorsun?
Tabii.
Hemen bak kalp de yapmış canım benim.
Anneciğim, camış sütünden mi yaptınız?
Efendim. Yok yok. Camış değil can.
Camış mı?
Ne camışı ya? Camışı nereden bulduk da sütünden Allah.
Biraz pasta şey oldu ama.
Şey olmuş taze ya. Dondur elimizde de bayağı getirdik de. İçinde böyle bananı, evet.
Banana?
Ha, muzu.
<laughs>
<laughs> Kız ne yapayım ya? Arada sözlerimiz böyle şey gelir ya.
Oh, hello banana. Din, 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 din. Hello banana. Oh, banana başka? Raspberry? Raspberry? Hello banana. Raspberry?
Ha bu da size özel bu üzüm reçeli cevizle.
Aa, o ne? Hii.
Bu karpuz reçeli.
Karpuz, üzüm,
Bu da incir, evet.
incir. İncir. Oo, oo, hepsi benim. Oh, grapes. Oh, grapes.
Ben geldim.
Kocaman bir aile.
Aa, gelin hanım o ne?
Kiprik.
Aa, ne var?
Kiprikler.
Kiprikler var.
Evet, kiprikler var.
Ay kirpikli önlük. Çok tatlısın.
Evet, havalıyım ben.
Göster göster, kameralar çekin kirpikleri.
Bakın, bakın.
Çok güzel.
Şıkır şıkır. Göz vuruyor size Zuhal Hanım.
Oo, şıkır şıkır.
Göz kırpıyor size.
Bana sinyali çaktı.
Evet, aynen. Aynen.
Bak bakayım malzemelerin hepsini boşaltmış mı annen?